Bir ablamız da şunu soruyor. Bazı eşler çalışmak için şehir dışına gidiyorlar. Bu uzun bir müddet sürüyor. Eşlerin birbirinden ayrı kalma süreleri var mıdır? Varsa bu ne kadar olmalıdır? Ömer radıyallahu anh bir gece şehri teftiş ederken bir kadının bir şiir söylediğini duyuyor. Kadının söylediği şiir de kocasına olan özlemini dillendiren, kocasından ayrı kalmış, ona olan özlemini, sevgisini dillendiriyor. Hemen eve geliyor, Hafsa'yı çağırıyor. Hafsa annemizi radıyallahu anha. Diyor ki, kızım bir kadın kocasından ne kadar süre ayrı kalabilir? Hafsa da 4 ay veya 6 ay. Yani bazı rivayetlerde 4 ay diye geçiyor, bazı rivayetlerde 6 ay diye geçiyor. Ve Hazreti Ömer bir talimatname çıkarıyor. Yani bugünkü ifadeyle yönetmelik de diyebiliriz, çıkarıyor. Bundan sonra diyor hiçbir Müslimi izni olmadıkça 4 aydan fazla ailesinden uzak tutmayacağım. Şimdi ordu sefere gönderiliyor mesela. 6 aylık bir sefer Azerbaycan'a sefere gelmişler. Bu olaydan sonra Ömer radıyallahu anh 4 aydan sonra değiştiriyor askerleri. 4 ay sonra bunlar geliyor, yerlerine başkaları gidiyor. Yani hiçbir Müslim 4 aydan fazla ne ticaret için ne savaş için ailesinden ayrı kalmamaya çalışıyor. 4 ay 6 ay da olabilir. Bu tabii genel bir durum. Yani genel bir şey. Onun için eğer imkan varsa hiçbir şekilde aileler birbirinden ayrı kalmamalı. Ama bir zorunluluk, bir şey oluşmuşsa da 4 ayı geçmemesine özellikle dikkat etmeleri lazım. Şer'i olarak söylenebilecek olan bu. Allah hepinize hayırlı, temiz, helal rızık nasip etsin. Hiç kimseyi maddi imkansızlıklardan dolayı ailesinden uzaklaşmaya mecbur bırakmasın. Rabbim bütün müminlerin rızıklarını genişletsin.